Selamlar arkadaşlar. Bugün Amazon Prime'ın yeni dizisi The Horror of Dolores Roach'ı inceliyoruz. Şimdi hemen videoya geçelim. İyi seyirler. Her zamanki gibi önce oyuncu kadrosuna bakalım. Başrolde Justina Machado yer alırken Alejandro Hernandez, K. Todd Freeman ve Kita Updike gibi isimler ona eşlik ediyor. Dizinin yönetmeni her iki bölümde bir değişiyor. Senaryo ekibi ise aynı şekilde bir hayli kalabalık. Dizinin konusuna geldiğimizde ise haksız yere 16 yıl hapis cezası çektikten sonra Washington'a dönen Dolores Roach, eski uyuşturucu bağımlısı arkadaşının dükkanının alt katına yerleşiyor. Burada masörlük yapmaya başladıktan sonra değişen hayatının tehdit edilmesiyle hayatta kalmak için birçok farklı noktalara sürüklenmeye başlıyor. Biz de bu olaylara eşlik ediyoruz. Diziye gerçek bir suç olayının Broadway oyununa uyarlanmasıyla başladık. Ardından hem gerçek Dolores'i hem de onu canlandıran Dolores'in karşılaşmasıyla devam ettik. Konuda dediğimiz gibi haksız yere hapis yatan bir kadını izliyoruz. İçerisinde kaldığı olay o kadar büyük ki tamamen bir skandal yaratmış durumda. Onun hakkında yazılan çizilen her türlü şey daha da beter bir hale almış. Dizinin açılışındaki büyük oyunda onun bir canlandırmasıydı. Yamyamlıkla suçlanan acımasız masör Dolores Roach. Hikayenin aslını kendisinden duymaya başlayarak devam ettik. Dolores'in değişen şehre karşı verdiği tepkiler çok eğlenceliydi. Hissettiklerini betimlemelerle, ifadelerle çok güzel yansıtmışlar. Üstelik iki zaman aralığında gidip geliyor olmamız da karakterin gelişim olarak ne kadar ilerlediğini çok iyi bir şekilde bize gösteriyor. Dizinin diyaloglarla sağladığı kaos fiziksel olarak verilenden çok daha iyi. Dolores'in sihirli eller vurgusu çok iyi bir şekilde gösteriliyor. Zaten ilk cinayetinin de sebebi onu daha da masum göstermiş. Buna rağmen doğasındaki o vahşi yanını da çok rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Ana karakter kadar Louis'i de çok sempatik biri olarak tasarlamışlar. En olmayacak şeylerde devreye giren, olduğu gibi doğal biri. Ancak onun da karakterinin öteki yanı alışılmışın bir hali dışında ve tehlikeliydi. Bölüm süreleri çok iyi bir şekilde hazırlanmış. O yüzden dizinin içerisindeki hareketlilikle beraber su gibi akıp gidiyor. Üstelik bölüm finallerini öyle yerlerde yapıyorlar ki bir sonraki bölümü sürekli olarak merak ediyorsunuz. O yüzden izlerken 8 bölüm çok az gibi geliyor. Louise'in mülk sahibi Perlman ile el sıkışmak isterdim dediği kısımda onun etini sıkması çok komikti. Masaj koltuğuna zarar verildiğinde Dolores'in ifadesi çok üzücüydü. Açıkçası umutları yeşeren birinin çöküşü gerçekten başarılıydı. Karakterin suça daha da batması için çok güzel sebepler verilmiş. Her bir cinayetin kendince haklı sebepleri mantıklı kurgulanmış. Üstelik parçalanmış ceset görüntüleri de çok başarılıydı. Dedektifin dahil oluşu da heyecanı bayağı bir arttırmış. Ortamın yarattığı kargaşa çok başarılı. Sürekli bir talihsizlik, hoş olmayan tesadüfler ve işin içinden çıkılamayan olaylar peş peşe geliyor. Hector'un ve dedektifin tepkileri aşırı derecede komikti. Aralarda Shakespeare referansları da çok başarılı bir şekilde yerleştirilmiş. Dizinin belli başlı bölümlerinde tüylerinizi diken diken edecek olaylar anlatılıyor. Louise'in küçükken yaşadığı gibi. Ancak hikaye betimlemeleri o kadar iyi yapılıyor ki ekranda görmememize rağmen irkilmemize sebep olmayı başarmışlar. Özellikle de final anında Louise'e olanlar çok fenaydı.
Sonradan aradaki zaman farkını da bize göstererek ikinci bir sezonun olacağını mesajıyla bizce harika bir final yaptılar. Dizi birçok konuda yeterliydi. Tüm kategorileri çok başarılı bir şekilde işlemeyi başarmışlar. Karakterin şartların kurbanı olduğu hissi her daim hissettirilse de finalde gerçek bir intikam arzusu gördük. İzlemesi keyifli ve birbirinden farklı duyguları bir anda yaşatan bir dizi olmuş. Oyunculuklar ve karakter tasarımları çok başarılıydı. Amazon Prime yine kaliteli bir işe imza atmış. Biz diziyi çok beğendik. Siz ne düşünüyorsunuz? The Horror of Dolores Roach beklentilerinizi karşıladı mı? Düşünceleri yorumlarda bekliyoruz. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı ve katıla göz atmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.